Bazen düşünüyorum. Ben neden bu yoldayım? Neden kolayını değil zoru seçtim? Neden rüzgara kapılmadım da fırtınaya karşı yürüdüm? Cevabı tek bir kelime: kader. Ben Türk doğdum. Bu benim tercihim değildi. Ama bu kaderin bana en büyük lütfuydu. Müslüman olmak ise benim tercihimdi. Aklımla anladım, kalbimle iman ettim. Kimin izinden yürüyeceğime ben karar verdim. Kalbim hakikati ararken İslam bana sadece bir din değil, bir ahlak, bir istikamet, bir huzur oldu. Ve ben bu yolu gönlümle seçtim. Ve o gün anladım ki Türklük kaderimdir, İslam tercihimdir. Ama bir gün daha fazlasını fark ettim. Türk olmak yetmez, Müslüman olmak da bu iki kutlu değeri taşıyacak bir yürek, bir yön, bir duruş lazımdı. İşte o gün ülküyle tanıştım. Ve anladım ki bu milletin kaderine sadakat, bu ümmetin istikametine hizmet edecek tek yol ülkücülüktür. Ülkücü oldum. Çünkü sadece geçmişe değil, geleceğe de borcum var dedim. Çünkü sadece doğrulara inanmak yetmez. O doğrular için mücadele etmek gerekir. Ben mücadeleyi seçtim. Ter dökmeyi, bedel ödemeyi ama asla eğilmemeyi seçtim. Ve artık biliyorum. Türklük kaderimdir, İslam tercihimdir, ülkücülük ise ahdimdir.